Çiftlik Sevdam'dan herkese merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım sağlıklı ve de mutlusunuzdur efendim. Efendim sizlerle bugün bir şey paylaşmayı arzu ediyorum. İzniniz olursa şöyle bir iki dakikanızı rica edeceğim. Sevda Yollarda diye bir tane kanalım var. Bundan 3-5 sene evvel açmış olduğum. Onu tekrar hayata geçirmeyi arzu ediyorum. Seyahat, gezi üzerine bir kanalda aslında. Fakat işte bugünlerde onu biraz daha değişik formatını farklılaştırarak işte böyle soru cevaplarla, işte gezginlerle, karavancılarla, çadırcılarla, tatilcilerle değişik sohbetler yaparak biraz format değişikliğine gitmek istiyorum. Kapatmış olduğum bir kanaldı. Yeniden açtım. Sizlerin desteklerini bekliyorum bununla ilgili olarak. Eğer kanalımızı, diğer ikinci kardeş kanalımızı da destekler, bizlere abone olursanız, bildirim zilinizi açarsanız, bizi dostlarınızla, sevdiklerinizle, gezmeyi seven arkadaşlarınızla, eşinizle, dostunuzla paylaşırsanız bizleri çok memnun etmiş olursunuz efendim. Şimdiden bunun için hepinize çok ama çok teşekkür etmek istiyorum. Ve de o kanalda da sizleri görmek, yorumlarınızı, o tatlı güzel yüreklerinizi orada da yaşamayı arzu ediyorum. Lütfen beni bundan mahrum etmeyiniz diyorum ve ay takvimine geçiyorum. Ama ne zaman? Az sonra. 12 Haziran Pazartesi, 13 Haziran Salı küçülen ay, bitkilerin öz su ve enerjisinin meyvesinde toplanacağı günler olduğu için meyveli bitkilerin ekim, dikim ve hasatları için en ideal günlerdir. Bu günlerde ekilip dikilen bitkilerin meyveleri bol ve sağlıklı olacak, besin değeri dolayısıyla şifası da en üst seviyede olacaktır. Meyveli bitkiler derken yeni gelen dostlar için meyvesinde tohum barındıran tüm bitkiler buna dahildir efendim. Yani işte bildiğimiz domates, biber, salatalık gibi tüm bitkilerden bahsediyorum. Meyveli bitkilerin gübrelemesini yapabilirsiniz. Çit yapabilir, taş döşeyebilirsiniz. Yabani ot temizliği yani çapalama yapabilirsiniz. Yabani otlar kökleriyle birlikte gelecekleri için hızlı yayılma olanağı bulamayacaklardır. Bu da size bağda, bahçede, hatta evde bolca ekstra zaman kazandıracaktır. Bahçe aletlerinizin temizliğini yapabilirsiniz. Kısa sürede paslanmayacak. Üstlerindeki kir pas çok daha kolay çözünecektir. Yeni bir kompost oluşturabilirsiniz. Lütfen evlerimizde de kompost yapmaya özen gösterelim. İşte mutfak atıklarımızı değerlendirmiş oluruz. Üstelik bitkileriniz de bundan müthiş fayda göreceklerdir. İlerleyen zamanlarda yani işte toprağa mesela para vermemiş olacaksınız.
Cebinize, kesenize büyük faydası var. Çünkü toprak da çok pahalandı bugünlerde. Kendi besinli toprağınızı üretmiş olacaksınız bu şekilde ve besinler böyle bitkiler şahane olacaklar. Hepsi müthiş gübreye kavuşmuş olacaklar. Evde kompost yapımıyla ilgili şöyle şurada bir yere bırakıyorum. Oradan izleyebilirsiniz evde kompost yapımı videomu. Meyve ağaçlarınızda ve bitkilerinizde budama yapabilirsiniz. Çim ekmiyor, biçmiyoruz. Saksı toprak değişimi yapmıyor, bitkileri nakletmiyoruz. 14 Haziran Çarşamba, 15 Haziran Perşembe küçülen ay. Bugünlerde bitkilerin öz su ve enerjisinin büyük bölümü köklerine inecektir. Bu nedenle köklerinden faydalandığımız bitkilerin ekim, dikim ve hasatları bugünlerde yapılacak olursa çok daha dayanıklı, daha besleyici ve sağlıklı bitkiler elde etmiş oluruz. Yapraklı, çiçekli ve kök bitkilerinizin gübrelemelerini yapabilirsiniz. Çapalama yapabilirsiniz. Kompost oluşturabilir ya da var olan kompostunuzu organik maddelerle besleyebilirsiniz. Sağlıklı ağaçlarınızdan yere düşen yaprakları işte böyle tırmıkla toplayarak kompostunuza karıştırabilirsiniz. Çünkü yapraklar bugünlerde inceliklerini koruyacakları için kompostunuza çok çabuk bir şekilde karışacaklardır. Böylelikle kompost için işte çok çok aylarca beklemeye gerek kalmadan daha kısa sürede kompost oluşumu gerçekleşecektir. Yeraltı zararlılarıyla kimyasal içermeyen ürünlerle savaşmak için gayet ideal günlerdeyiz. Saksı toprak değişimi yapmıyor, bitkileri nakletmiyoruz. 16 Haziran Cuma, 17 Haziran Cumartesi, 18 Haziran Pazar küçülen ay hava elementlerindeyken ilerleyen ay bu kez öz su ve enerjiyi bitkinin çiçeklerine taşıyacaktır. Yani dayanıklılık, besleyicilik, şifa ve lezzet bitkinin çiçekli kısmında olacaktır. Çiçeklerinden faydalandığımız işte papatya, hatmi, ıhlamur, gül, brokoli. Bakın brokoli de mesela çiçekli bir bitkidir aslında. Bugünlerde bitkilerinizden keseceğiniz çiçekler vazoda çok çok daha uzun süre dayanacaklardır. Ev ve balkonlarınızda saksılı bitkilerimizi kesinlikle sulamıyoruz. Bu hafta sonu çim biçme makinenizi, işte çit düzelticinizi, öğütücünüzü, bahçe makaslarınızı ve diğer bahçıvanlık aletlerinizi temizliğini yapmak istiyorsanız son derece ideal günlerdir efendim. Meyve ağaçlarını değil ama bitkilerinizi budayabilirsiniz. Çim ekmiyor ve de biçmiyoruz. Yerüstü zararlılarıyla mücadele için bu sefer etkili günlerdeyiz. Bitkilerinizden alacağınız çelik ve sürgünler çok daha kısa sürede ve de sağlıklı olarak kökleneceklerdir. Saksı toprak değişimi yapmıyor, bitkilerimizi nakletmiyoruz. Bitkilerinizi çapalayabilir, yabani ot temizliği yapabilirsiniz. Çit yapabilir ve de taş döşeyebilirsiniz. Böylece kısa süre içerisinde yerlerinden oynamayacaklardır.
Evet, yine bir haftanın daha burada sonuna gelmiş bulunuyoruz. Tekrar hatırlatmak isterim sizlere. Sevda Yollarda YouTube kanalıma hepinizi, hepinizi bekliyorum. O sıcacık, güzel yüreklerinizle, gülüşlerinizle, sözlerinizle lütfen buyurunuz geliniz efendim. Başımızın üstünde yeriniz var. Sizleri de orada ağırlamaktan, görmekten müthiş bir onur duyacağım. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Yeşil kalmayı unutmayın.